Videoya başlamadan önce biraz düşünelim. Sizce gökyüzünde gördüğünüz her şey, her bir gök cismi kusursuz daireler çizen mükemmel bir saat gibi mi çalışır? bin altı yüzlü yılların başına kadar bilim insanları aynen bu şekilde düşünüyordu. Ta ki Johannes Kepler çıkıp ya hayır aslında işler biraz daha farklı diyene kadar. Bugün size Kepler'in üç büyük yasasını, yani evrenin yörüngesinin nasıl işlediğini anlatacağım. Johannes Kepler bin beş yüz yetmiş bir yılında Almanya'da doğdu. Çocukluğundan beri matematiğe ve gökyüzüne karşı inanılmaz bir ilgisi vardı. O dönemde Kopernik, dünyanın güneş etrafında döndüğünü ortaya attı ve bilim insanları bu düşünceyi yavaş yavaş kabullenmeye başladı. Ama hala yörüngelerin nasıl çalıştığı, dünyanın nasıl döndüğü bilinmiyordu. Galileo teleskopla gözlemler yapmaya başlamıştı ama hala matematiksel bir açıklama eksikti. İşte bu noktada Kepler sahneye çıktı. Onu farklı kılan şey, Tycho Brahe adında çok ünlü bir gökbilimciden aldığı son derece hassas gözlem verileriydi. Ve Kepler bu verilerle gökyüzünün şifresini çözdü. Kepler'in ilk yasasıyla başlayalım. Elips yörüngeler yasası. Elips yörüngeler yasası yani birinci yasa bize der ki gezegenler odak noktalarından birisinin güneş, diğerinin boş uzay olduğu elips yörüngelerde döner. Ama, ama boş uzay nasıl bir odak noktası olsun, orada hiçbir şey yok ki diye düşünüyorsanız oradaki boş uzay aslında diğer gök cisimlerinin dünyaya ya da başka gezegenlere uyguladığı kütle çekim kuvvetlerinden kaynaklanan bir merkez noktasıdır diyebiliriz. Bu keşif o dönemki inancı yıktı. Herkesin düşüncelerini yok etti, yeni düşünceler oluşturmaya başladı. Çünkü o dönem herkes mükemmel bir daire şeklinde güneşin etrafında döndüğümüzü düşünüyordu.
Even now, my master is preparing his planetary shish kebab.
E peki Kepler bunu nasıl buldu? Yani sonuçta öyle gökyüzüne bakıp ya ben bugün elips hissediyorum diyerek bulabileceğim şey değil bu. E Kepler bunu Mars'ın yörüngesini analiz ederken fark etti. Mars daireye uymuyordu. Bu bir yanda uzuyordu, diğer yanda kısalıyordu. Yılın her zamanı aynı değildi. Ama daireye uymasa bile elips formuna mükemmel bir şekilde uyuyordu. Bu gözlemler sonucunda da dediğimiz gibi birinci yasa oluşturulmuş oldu. İkinci yasa, alanlar yasası. İkinci yasa gezegenlerin hızlarının sabit olmadığını, bulundukları konuma göre değiştiğini gösterir. Yani bir gezegen güneşe daha yakınken daha hızlı, uzaklaşırken ise daha yavaş hareket eder. Ve dediğimiz gibi bu sayede eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar. Dünya Ocak ayında güneşe daha yakın olduğu için biraz daha hızlı hareket eder. Temmuz'da ise daha uzak olduğu için daha yavaş hareket eder. Örneğin yirmi Ocak'la yirmi beş Ocak arasında dünyanın taradığı alan ile yirmi Temmuz'la yirmi beş Temmuz arasında dünyanın taradığı alan hızları farklı olmasına rağmen aynıdır. Tabii Kepler bunu keşfettiğinde gezegenlerin hızlarının neden değiştiğini açıklayamamıştı. Newton bunu daha sonra kütle çekim yasasıyla açıklamayı başardı. Ki ondan da videonun sonlarında bahsedeceğiz. Üçüncü yasa, periyot ve uzaklık ilişkisi. Üçüncü yasa, gezegenin yörünge süresiyle güneşe olan uzaklığı arasındaki ilişkiyi bize anlatır. Yasayı şu şekilde tanımlayabiliriz. Gezegenin yörünge süresinin karesi, güneşe olan ortalama uzaklığın küpüyle orantılıdır. Formülü de ekranda görüyorsunuz. Mesela Merkür güneşe çok yakın olduğu için seksen sekiz günde bir tur atar. Jüpiter ise o kadar uzaktır ki bir turunu tamamlaması, yani bir yılını tamamlaması tam on iki dünya yılı sürer. Biz bunları Jüpiter ve Mars'ın yörüngesine bakarak Kepler yasaları sayesinde büyük bir doğrulukla hesaplayabiliriz. Yani bir gün Kepler'in canı çok sıkıldı ve dedi ki benim neden yasam olmuyor. Baktı gökyüzüne, üç dört tane bir şey salladı, şansa bak tuttu, hala daha kullanıyoruz. E, tabii ki de böyle bir şey olmadı. Kepler yasaları uzun süren gözlemler ve deneysel bulgularla hesaplandı. O uzun süreler boyunca gökyüzünü gözlemledi ve matematiksel olarak modellemeyi başardı. Ama yaptığı modellere rağmen neden düzenin bu şekilde işlediğini açıklayamıyordu. İşte o zaman Newton devreye girdi. Tabii o zaman dediysem birkaç yıl sonra Newton devreye girdi. Evrensel kütle çekim yasasını bularak Kepler'in yasalarının altında yatan fiziği ortaya çıkardı. Artık biliyorduk. Gezegenleri yörüngede tutan şey, onların dağılıp uzayda savrulmasını engelleyen şey güneşin çekim gücüydü. Bugün Kepler yasaları hala kullanılıyor, geçerliliğini koruyor. Mars'a bir uzay aracı göndermekten, uyduların yörüngelerini belirlemeye, hatta başka yıldızların etrafındaki gezegenleri keşfetmeye kadar her türlü işte Kepler yasalarını kullanabiliyoruz. Peki sizce Kepler bugün yaşasaydı gök bilimine daha nasıl katkılar verebilirdi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup fiziğin sırlarını bizimle keşfetmeye devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere.